Evet, şimdi Reha Kapsal'la birlikte gündemi konuşacağız. Ee, Reha Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Ceyda Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz Fenerbahçe'nin Dzeko transferini konuşacağız sizinle birlikte. Edin Dzeko dün resmen açıklandı. Fenerbahçe Kulübü iki yıllık sözleşme imzalandığını ve otuz yedi yaşındaki futbolcunun da se- sezon başına dört nokta iki milyon euro alacağını açıkladı. Ee, Edin Dzeko transferi geriye dönüp baktığımızda Fenerbahçe'de Ali Koç döneminde e, yapılmış en yıldız top transferlerden biri diyebilir miyiz? Siz bu hamleyi nasıl buldunuz diyerek bir giriş yapalım, sonra tabii detaylandıracağız.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, Ali Bey'in bu süreçte beş yıllık e, sürecinde en net hele santrafor pozisyona ve takım olarak geneline yıldız bir oyuncu transferi e, ilk defa yaptı. Yani ona yakın oyuncular oldu. Geçen sene de Batshuayi geldi ama e, şimdi Dzeko, Dzeko ayrı bir seviyede. Bir de genel anlamda profesyonellik anlayışı da çok iyi bir oyuncu aldı Fenerbahçe. Onu da söyleyebilirim. Bir de tabii ki özellikle geçen sene bana göre bu transferi, transferini Ali Koç'un yapmasının nedeni Galatasaray'ın Icardi'yi alması. O sırtı dönük oynayabilen, yani atletik değil, daha çok işte gol e, repertuarı güçlü e, oyuncu istedi. Icardi çünkü böyle bir oyuncuydu. Fark yarattı ligde. Galatasaray'ın şampiyon olmasını hepimizin bildiği gibi en önemli karakterlerden biriydi. Onun için e, bana göre Dzeko transferini ondan yaptı. Hatta geçen sene bazı konuşmalar oldu. E, siz de biliyorsunuz çok iyi. Jorge Jesus söylüyorlar. Yani o tipte oyuncu istemediğini, daha farklı oyun oynattığını, onun için bazı oyunculara e, veto vermişti, istememişti, e, veto etmişti. Bu anlamda e, Dzeko transferi Fenerbahçe'ye yalnız oyun anlamında değil, bana göre bir de e, hava da getirdi.
Hocam tabii e, şimdi Edin Dzeko transferi Fenerbahçe'de çok ses getirdi. Taraftar çok mutlu. E, Dzeko çok iyi bir profesyonel, sizin de ifade ettiğiniz gibi. E, her ne kadar otuz yedi yaşında olsa da son sezonuna da baktığımızda skora ciddi anlamda hem de e, Inter formasıyla katkı yapmış bir isim. E, şimdi ona göre bir kadro yapılanması belki olacaktır ki daha önce edindiğimiz bilgiler Edin Dzeko'nun geliş görüşmelerinde hep kadro vurgusu yaptığı üzerineydi. E, nasıl değerlendirirsiniz? Inter'de çift forvet olarak oynuyor Inter. E, burada Batshuayi ile birlikte ikili olarak mı oynar? E, saha içindeki performansını nasıl etkiler mevcut Fenerbahçe kadrosu?
Şimdi e, Inter hikayesinde tabii Lautaro Martinez'le oynadı. Arjantinli oyuncuyla hepimizin bildiği gibi. Onunla partner e, olarak uyumluydu. E, tabii burada da Batshuayi oluyor. Yani bir sırtı dönük pivot dediğimiz bir oyuncu. Yanında da hareketli, daha e, mobil bir oyuncu. E, bu anlamda e, yani Inter'de o farkı zaten yarattı. Çok ciddi e, alan da yarattı. E, yani direkt ikinci santrafor pozisyondaki oyunculara. E, şimdi e, yani bir de Inter hikayesinde şunu da söyleyelim. Yani Lukaku gibi önemli bir oyuncuyu da kesti. Şimdi Lukaku biliyorsunuz Conte zamanı e, Inter şampiyon olduğunda yüz on milyon euroya Chelsea'ye gitti. Sonra da Chelsea'de işte problemler yaşadı, Tuchel'de de yaşadı. Sonra kiralık geldi geçtiğimiz sezon. Ee, ama yani e, Dzeko çok iyi performansla onu da kesti. Lukaku'yu da kesti. Şimdi e, yani ne be, ne bekliyorsunuz, hayal ediyorsunuz e, bir kere e, Dzeko'dan onun Fenerbahçe teknik heyeti tabii belirlendikten sonra onun bir şekilde rolünü belirlemesi gerekir. İki santrafor evet, Lautaro Martinez'le oynadı, başarılı oldu. Ama tek santrafor da oynayabilir. Ben duyuyorum işte dört dört iki olursa işte oynar, Dzeko fark yaratır vesaire. Yani şimdi Dzeko ilk futbola başladı, santrafor vesaire hep böyle dört dört iki mi oynadı? Hayır. Yani e, son dönemde üç beş iki oynadığı için Inzaghi Inter'de ondan üç beş ikide iki santrafordan biri, biri hareketli, biri az önce de söylediğim gibi sırtı dönük oynayan oyuncuyla oynadı. Ve burada da çok iyi iş çıkardı zaten. otuz üçü ilk on bir olmak üzere elli iki maçta on dört gol dört asist yaptı. Yani mutlaka Fenerbahçe tek santrafor oynadığında da alan yaratabilen, topu tutan, e, yani özellikle kenar ortalarında topu getirmeniz gerekir bir de. Yani kenar ortalarında çok etkili bir oyuncudan bahsediyoruz Dzeko'dan. E, yani e, esas tabii Dzeko yani çok atletik, hepimizin bildiği gibi çok hızlı, adam birebir de geçecek böyle bir oyuncu değil. Yani mesela Aboubakar'ı söyleyelim. Aboubakar hem topu getiren hem de topun getirildiği bir oyuncudur. Yani iki tane farklı özelliği vardır. Şimdi e, mesela e, geçen sene Icardi, topu getirmeniz gerekir. Dzeko gibi oyuncuları topu getirmeniz gerekir. Onun mutlaka kenar oyunları, işte kenar bekleri, öndeki çizgi oyuncuları orta sahada bir şekilde beslemek gerekir. Topu o box'ın ceza sahası içine e, sokmanız gerekir. Ama Dzeko transferi bir de genel olarak ben şimdi ilk gelir gelmez verdiği bir röportajda şunu dedi. Ben her şeyimi e, yani sahada, maçlarda vereceğim. Ama aynı şekilde antrenmanda da vereceğim. Yani bu çok önemli. Ben son yıllarda böyle bir yani yapılan transferlerde belki ben e, kaçırmış olabilirim ama ben böyle bir cümle hiç duymadım. Yani antrenmanda her şeyimi vereceğim diyor. Yani bu çok önemli. E, ben şunu da söyleyeyim. Ben iki bin on üç yılı olması gerekir. Galatasaray Manchester United'la eşleşmiş, eşleşti Ceyda Hanım, siz de biliyorsunuz. bir sıfır orada Şampiyonlar Ligi ilk maçında yenilmişti. Michael Carrick atmıştı golü. İşte biz de tabii ben de maçı yorumlayacağım. Gittik oraya Man, e, şeye, Manchester'a. E, orada bir öğlen yemek yiyecektik. E, Dzeko da yan masamıza geldi. Dip dibe yemek yedik orada. Ondan sonra yani on sene önce belki ama hareket tavrına bakıyorsunuz. Tam yani City diyorsunuz oyuncusu tamam. Ama hareketleri, tavrı, jesti, konuşması orada yani çok o zaman da gözlemlemiştim. Yani az önce de söyledim ya, yalnız saha içi değil, saha dışında da bazı oyuncular farklı oyuncular. Genel profesyonellik anlayışı çok farklı oyuncular. Farklı noktalara değiniyorlar. Yani o demek ki o gözlemlediğim o zaman yani bir yarım saat falan oldu işte, biz de yemek yedik, o da karşı masadaydı. Yani hatta konuştuk masada, diğer ekiple de konuştuk. Onlar da e, mutlaka e, yani aynı şeyleri e, şu anda da düşünüyordu e, Dzeko ile ilgili. Dediğim gibi e, yani e, buraya otuz yedi yaşında ama yatmaya değil, aksine iş yapmaya, fark yaratmaya. Yalnız bunu e, saha içinde maçta değil. Az önceki cümlenin bir de altını çiziyorum. Şöyle diyor, antrenmanda da her şeyimi vermek için buradayım. Bu çok önemli. Çünkü bir teknik adamın da elini kolaylaştırır. Bir dünya yıldızını transfer ediyorsunuz. Yalnız çıkıp oynamak değil, antrenmanda da fark yaratmak çok önemli. O oyuncu kitlesi de saygı duyar. Yani daha iyi performans alır bir teknik adam o kadrodan. Yani burada da bu deyimle de e, konuşmasıyla da gelir gelmez e, farkını koydu. Futbol bu. Kaç gol atar şimdi biz sosyal medyada veya orada burada yazılıp çizilir işte Dzeko yirmi gol mü atacak, otuz gol mü vesaire. Bunlar değil önemli olan. Gol atar atmaz, performans verir vermez. Ama Dzeko, e, özellikle Dzeko kötü koşmaz, kötü mücadele etmez, kötü çalışmaz. Yani tam bir takım oyuncusu aldı Fenerbahçe. Bu açıdan e, bana göre beş sene sonra en doğru bir yıldız oyuncu alındı Fenerbahçe'de e, Ali Bey zamanında.
Çok teşekkür ediyoruz Reha Kapsal Hocam. Kıymetli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için ağzınıza sağlık.
Sağ olun, iyi programlar, iyi akşamlar Ceyda.
Çok teşekkür ediyoruz Reha Kapsal'la birlikte.